Hak idaresinin kaldırılıp, halk idaresinin Müslümanlara da sevdirilmeye çalışıldığı şu cehalet asrında, ekseriyetin İslam dışı davranışlarına bugünkü şartlarda ancak bu kadar olur diyerek kılıf bulup, İslam'ın bazı şartlarının tam olarak yaşanamayacağı iddiasını halleriyle çürütmüştür. Asra yakın ömürlerinin tamamını sünnete harfiyen riayet ederek geçirmişlerdir. Fitnenin zirveye çıktığı devirlerde bile sünnete tam olarak ittiba edilerek yaşanabilir olduğunu ve kıyamete kadar da yaşanacağını hayatıyla ispat etmiş bir âli kadirdir. Hazreti Sami Kaddesallahu sirruhu. bin sekiz yüz doksan iki yılında Adana'nın Tepebağ mahallesinde dünyaya teşrif etti. on iki Şubat bin dokuz yüz seksen dört tarihinde Medine-i Münevvere'de Dar-ı Beka'ya irtihal eyledi. yirminci yüzyılın neredeyse tamamını kapsayan doksan altı yıllık koca bir ömür. Yeryüzünde melek görmek isteyen Sami evladımızın yüzüne baksın. Sami evladımın edebine melekler gıpta ederler. Mahviyatı benden fazladır. Bizim elde ettiğimiz ilimden maksat, şu zatın halini iktisap etmektir. Sami Efendi'yi tanırım. İki kere elini öpme şerefine erdim. Sami Efendi gökten inen taze yağmur gibidir. İdrofilli pamuk gibidir. Yaralara konur, tedavi edilir. Öyle bir zata sahipsiniz ki, bütün kafirler bir araya gelse, gökyüzünden onu yere atsalar, yine ayakları üstüne düşer. Hiçbir kafir ona bir şey yapamaz. Zira Cenab-ı Hak tarafından teyit edilen bir vazifesi vardır. Sami Efendi bu ümmetin bu zamanda en büyüğüydü. Başka ne söylense boştur.
Ahlak-ı peygamberiyle ahlaklanarak birbirinizle yetkinci olun. Birliğinizi bozacak, varlığınızı tarumar edecek ayrılıklar sebeplerine meydan vermeyin. Allah'ın üzerinizdeki nimetini düşünün. Hani siz birbirinizin düşmanlarıydınız? O sizin kalbinizi birleştirdi ve Allah'ın bu nimeti sayesinde kardeş oldunuz.
İrtihalinin otuzuncu yılında hakkında en emin ihvanım, manevi görevlim, ihvana kılavuz dediği, hayatında en yakını, Medine'ye hicrette yol arkadaşı, vefatında teçhiz ve tekfin işlerinde görevli, adeta Hazreti Sami'nin kucağında doğmuş ve onun terbiyesiyle büyümüş, ondan hiç ayrılmamış manevi evladı ve manevi görevlisi Milli Türk Talebe Birliği ellinci dönem Genel Başkanı Ömer Muhammed Öztürk'ün anlatımıyla düzenlenecek anma programına tüm sevenleri davetlidir.